Well, we're here. This is our city, Mr. Erdogan. It's not your city. It's our city. It will always be our city. It will not be divided again. And that's why I so much appreciate the leadership of President Trump in this area as well. When he declared Jerusalem our capital, something that should have been acknowledged by every leader in the world, but he did it.
Şunu bir kez daha açık açık ilan ediyorum. Mescid-i Aksa ve Kubbetüs Sahra'nın içinde bulunduğu Harem-i Şerif 144 dönüm alanıyla sadece Müslümanlara aittir ve bir bütündür. Bunu kimsenin zedelemesine izin vermeyiz. Mescid-i Aksa bizim kırmızı çizgimizdir. Ebediyete kadar da inşallah böyle kalacaktır.